Aramıza bugün katılan 19 yaşındaki gelinim Perihan, ilginç hayat hikayesini gelinlerimize anlatmış. Herkesin bir derdi var içinde. İşte Perihan'ın dertleri nelermiş bakın.
15-16 yaşlarımda ben yurtta kalmaya başladım.
Aa!
Evet.
Yetiştirme yurdunda.
Sevgi evleri, evet.
Aa!
Daha sonra 2 yıl boyunca ben yurtta kaldım. O dönemlerde anne babayla anlaşmazlıklarımız vardı. Ailemin yanında kalırken istemediğim davranışlar, istemediğim şeylere maruz kaldım.
Kim tarafından peki?
Daha çoğunlukla babamla yaşadım ben bu sorunlarımı. Daha sonra artık bir bunalım, bir psikolojik... O dönemlerde çünkü bayağı zorlandım. Aile yok ve bilmediğin bir ortama giriyorsun, yurttasın. Daha sonra kendi ayaklarının üzerinde tutunmak zorundasın. Yani ben kendim çocukluğumu yaşayamadım, öyle diyeyim size.
Ay çok üzüldüm ya.
Yani hayata biraz erken atıldım. İnsan o dönemde gerçekten atlatamayacağı bir travmanın içine giriyor.
Kesinlikle yani çok haklısın.
Yani boşluğunu hiç kimse de dolduramıyor. Parkta çocuklar böyle babalarıyla oyun oynar ya da okuldan alırlar. Bunlara çok şahit oldum çünkü ben yurtta bitirdim okulumu. Okula gittiğimde yurdun aracıyla gidiyorsun, yurdun aracıyla geliyorsun. Bakıyorum böyle etrafımda ailesi geliyor, alıyor, götürüyorlar. Ama tabii ki bende öyle bir şey yok. O dönemleri çok zor atlattım zaten ama her zaman istedim. Keşke düzelse de bir arada olsak, keşke bunları yaşamamış olsam dedim her zaman.
Şu yaşında bile hala yokluğunu hissediyorsun anlaşılan.
Tabii canım.
Hoş geldin aramıza. Böyle bir seni saracağız, sarmalayacağız. Ben çok inanıyorum. Seni de çok iyi anlıyorum. Neler hissettiğini de çok merak ettiğim bir şey var. Anlatmak istediğin kadarıyla. 15 yaş o kadar da küçük bir yaş değil ya. Seni annen baban yuvaya vermemiş.
Annem babam yuvaya vermedi ama ondan öncesinde ben 8 yaşına kadar beni anneannem büyüttü. 8 yaşına kadar, evet.
Anneannen. Hiç annenle babanla büyümedin mi? Ara ara mı?
1-2 yaşına kadar ailemle beraberdim. Sonra annem babam Ankara'ya dönüyorlar. Hani iş kurmak için, yeni bir hayat kurmak için.
Sen tek çocuk musun?
O zaman tek çocuktum. Şu an 2 tane kardeşim var, kız kardeşim.
Seni bırakıp Ankara'ya mı gidiyorlar?
Ankara'ya gidiyorlar. O dönemde bana anneannem sahip çıkıyor.
Neden seni almıyorlar?
Orada tek kalır, biz çalıştığımızda bir düzen kuracağız, bilemez.
Ha tamam. Tamam.
Yani yapamaz, bakamayız diye beni bırakıyorlar.
Anneanne gönüllü mü? İyi bir anneanne mi?
Anneannemi, evet çok iyi. Ya ben anneanneme hep anne demiştim zaten.
Ay süper.
Yani kendi annemden çok anneannem benim için önemliydi.
Sevgiler.
Sonra babaannemin yanına da gittim tabii ki ama babaannem sevmez beni.
Sen seviyorsun, o seni sevmiyor mu?
Yok ve ismini taşıyorum.
Ama gönüllü mü dedim ya, seni bakmaya gönüllü olmadı mı?
Anneannem gönüllü oldu, babaannem değil.
Ha, babaannen.
Yani babaannemin ve ismini taşıyorum.
Aa.
Hiçbir şeyde ne destekçim oldu ne de arkamda durdu. Sonra ben 8 yaşında Ankara'ya çağırdılar beni.
Annenler.
Evet, tek başıma yolculuk.
Babaanne de orada mı?
Yok, babaanne orada değil. Onlar kaldılar Uşak'ta.
8 yaşına kadar anneannem bakıyor. Sana annenler 8 yaşında diyor ki hadi biz toparladık kendimizi, atla otobüse gel mi diyor.
Evet.
8 yaşında.
Aa.
Evet.
8.
Evet.
Otobüs parası, bileti, seni kim götürdü otogara?
Anneannem ve dedem götürdü. Ama tabii ayrılamadık birbirimizden. Çünkü dedemi babam gibi gördüm. Dedem de vefat etti benim. Anneannemi de anne olarak gördüğüm için bırakamadım. Sonra tabii Ankara'ya gittim. Beni aldılar. Ama hani böyle annemi, babamı, ya bana çok yabancı kavramdı onlar. Sanki bir yabancı bir insanın yanındaymışım gibi hissettim kendimi.
Haklısın.
Yani konuşmamı istiyorlar, bir şeyler anlatmamı istiyorlar ama ben onlara anlatamıyorum. İçimdekini dökemiyordum. Sonra zaten o dönemde de anlaşmazlıklar vardı ama bana karşı bir şey yoktu babamın o yaşımda, 8 yaşında. Sonra ben kendimi hep odaya kapatıyordum. Zaten o dönemde annem de babam da çalışıyordu. Bir süre sonra bunaldım, geri anneannemin yanına dönmek istedim. Yok dediler.
Ne o bir süre, ne kadar süre?
10-12 yaşlarındaydım. O civarlar.
3 sene böyle bir zor bir hayat yaşadın.
3 sene böyle gitti. Evet. Yani çünkü hani bana o dönemde anne ne, baba ne dediklerinde ben bilmiyorum. Ben anneannemi ve dedemi biliyordum anne baba dediklerinde. Küçüklükten beri çünkü onların yanındaydım.
Biraz kızgın mıydın acaba? Ön yargılı mıydın oraya giderken?
Yani o yaşlarda etrafıma bakıyordum. Böyle ailesi olanlar, ailesiyle yaşayanlar. Neden dedim beni bırakıp gittiler? Benim için zorluk değil bu. Çünkü bir anne, bir baba beni dünyaya getirdiyse bana bakmak zorunda. İstediği zorluk olsun, ne olursa olsun. Ya beni yanından ayırmayacak. Ben de kendimi sanki böyle oldun işte, sen de burada kalacaksın. Ortalığa atılmış gibi hissettim o dönemde. Sonra ailemin yanında yaşamaya devam ettim ben. 15 yaşıma kadar. 16 yaşıma girmeme 2 ay kalmıştı. Ben evi terk ettim.
Neden?
Babamın bana karşı davranışları, ya anlarsınız yani, ya bir dönem şiddeti vardı babamın bana karşı.
Ben de yok değildi.
Baban baban gibi değil de
Yani hep böyle karşısında sanki düşmanı var. Bana o gözlerle bakıyor. Sürekli sinirli. Yani hep şu soruyu sordum kendime. Dedim ki neden? Ne yaptın?
ne zaman başladı bu taciz ve şiddetler?
Bu 14 yaşında psikolojik ve fiziksel olarak başladı. Sonra artık bir süre sonra sesimi çıkartamıyorum. Korkuyorum çünkü.
Annen ne yapıyor?
Annem de çekiniyor, korkuyor, bir şey söyleyemiyor, ses çıkartamıyor. Kardeşim oldu tabii benim. 2014 yılında bir kız kardeşim oldu. Sonra zaten ben onun küçük annesi oldum. Ona bakmaya başladım. Bir taraftan okuluma gidip geliyordum. Sonra yani ne yaparsam yapayım yaranamadığımı düşündüm. Yani hayat bana erken başladı dediğim gibi. Hem anneliği bir anda gördüm, hem hayatın zorluğu. Daha sonra ben yurda gitmeye karar verdim kendi kafamda.
Şimdi şöyle, burada artık hani resmi olarak bazı sorular geliyor aklıma. 15 yaşında reşit değilsin ya, ben hadi güle güle gidiyorum, sizinle yaşamayacağım, yuvaya gidiyorum.
Öyle gidemedim.
Kimi nasıl ikna ettin? Devlet seni nasıl aldı?
Kaçarak gittim ben evden.
Babandan şikayetçi olup, yani çünkü ben geldim diye devlet almaz. Bir sebep olması lazım ailenin elinden çocuğu almak için.
Önce ben gece saatleriydi, 1-2 civarı evden kaçtım. Artık böyle umutsuzdum yani hayattan bezdim, bunaldım. Çünkü kafamda o kadar çok soru var ama hiçbir sorunun cevabını bulamıyordum. Hiçbir destekçi yok çünkü etrafımda. Sensin ve tek başına olmak zorundasın. Bunu idrak ettim 15 yaşında.
Baban sana bir babanın yapmaması gereken davranışlarda bulundu ve sen babanı şikayet ettin.
Davranışlarda evet bulundu. Evet, karakola gittim. Dedim yurda gitmek istiyorum. Neden? Aile içi dedim şiddet var, olumsuz davranışlar var dedim. Zaten daha sonrasında alıp yerleştirdiler beni bunları söylediğim için.
Bu da eğer gerçek değilse, kanıtlanamazsa yine çocuğu almıyorlar. Bu gerçek ki çocuğu almışlar.
Evet, bir ay boyunca ilk kabul sistemi kaldım. Sonra gerçek sevgi evlerine yerleşim yaptım. Daha sonra ailem aradı. Hani ama aradı ama gel demek için değil. Niye gittin? Sen böylesin, sen şöylesin.
Niye şikayet?
Yine evet, niye şikayet ettin? Biz sana bunu yapmadık. Gitmeden önce yapmış mıydık? Yani hep bir kavram var ya hani ben sana onu çok önceden yapmıştım, şimdi yapmadım. Ama işte çok önceden yaptıkları o hareket bende öyle bir yara açtı ki ben bunu kapatamadım.
Hani yaşım geçtikçe de artık kaldıramadım yani. 15 yaşına geldim, evet küçüğüm, hala çocuğum. Bir şeylerin farkına değilim ama bu benim ruh halimi kaldırmadı. Sonra 2 yıl boyunca yurtta kaldım. O dönemde hiç görüşmedik. Gelmelerini bir ara istedim çünkü kardeşlerim...
Güzel miydi yurt? Evden daha mı güzeldi? Mutlu muydun orada?
Ya bir anne babanın ortamı ya da bir sıcaklığını ben görmedim, bilmiyorum ama yurt veremiyor. Gerçekten çok bambaşka hikayeler görüyorsun, duyuyorsun, hayatlar var. Ama şöyle oluyor bir süreden sonra orası senin ailen oluyor. Çünkü sana destek.
Ben anneni çözemiyorum. Mesela anne neden bu kadar etkisiz?
Annem de,
Mesela baban sana bunları yaparken anne ne yapıyor? Görmüyor mu? Ona söylemiyor musun?
anneye söylüyorum ama anne de çaresiz burada. Anne de bir şey diyemiyor.
Ama mesela tamam, mesela seni koruyamasa da mesela o sıcaklığı nasıl veremedi sana? Oradan oraya gitmene nasıl izin verdi?
Ya işte
Oradayken seni nasıl ziyaret etmedi?
babam istemedi, o da gelmedi. Ben zaten bu süreçten sonra annemi seviyordum. Orada da anneme tepkilendim gelmediği için. Çünkü önce can sonra canan derler ya. Annem de o yoktu benim için. Yani canı bir yana gitti, babam ve iki kardeşim oldu. Ve bana zaten kullandıkları kelime, senin gibi bir evlatımız yok. Bizi arayıp sorma dediler.
Sen ne yaptın? Tek başınasın.
Tek başıma çıktım.
Hadi bak.
Bir tane kız arkadaşım vardı tabii, yine yuvadan o da. Onunla beraber ev tuttuk. Bir kendimize düzen kurmak istedik. Yani çünkü ben oradan çıktıktan sonra aile yok, gidemem. Sıkıntılar var, tekrar aynı şeyler. Kendime dedim ki sen bu hayatta teksin ve dimdik ayakta duracaksın dedim. Hedefler kurdum kendime.
Bir virgül koyabilir miyim? Bu hikaye çok uzun. Aslında çok sosyal mesajlar da var. Bunu mutlaka konuşmak ben de çok istiyorum. Benim de çok söyleyecek şeyim var bununla ilgili. Şimdi aslında çok hoşuma gitti. Ağlaman değil tabii ki ama bu kadar gelinine karşı duyarlı olman, onun hikayesinden etkilenmen. Sen nasıl bir kız aldın, nasıl bir annelik yaptın?
Ya <laughs> şu an hiçbir şey konuşamayacağım gerçekten.
Çok, yani çok yüce bir gönülsün, o kesin. Evet, bak ay bu o kadar şanslısın ki. Saniye abla, bence Perihan'ın senden gelecek güzel sözlere ihtiyacı var tam şu anda. Ne yaptın? Nasıl bir kız aldın? Nasıl yaraları vardı sen sarmaya çalıştın?
Ya ben tam olarak bilmiyordum ama bazılarını biliyordum. Ve onu kendi kızımla hiç ayırt etmedim. Çok seviyorum.
Sana hiç sarılıp ağladı mı Saniye abla? He?
Evet.
Böyle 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 bir atarsın ya içinden. He?
Yok öyle yapmadı da sadece şunu hissediyorum ben onda bazen. Bana sarılırken böyle öyle bir şey anne sevgisi görmediği için değişik oluyor tabii. Oluyor, yapıyor yani.
Gerçekten sarılamıyor değil mi?
Evet.
Bir şey diyeceğim. Ay ben o sarılamam o hissini öyle iyi biliyorum ki böyle bir sarılamıyorsun yani. Böyle bir arada bir şey var gibi. Sarılsanız ya. Gerçekten ama. Senin hikayene yarın mutlaka devam edeceğiz. İnanın ki bir genç kız olarak aslında yuvadan çıktıktan sonrası daha korkunç. Ya ne yapar bu kız Allah'ınız aşkına bak bir düşünün. O kadar çok hikayesi varsa asıl hikaye ondan sonra başlıyor zaten. Son tadımı yapalım. Hadi bakalım buyurun.